Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hearts of Iron 4'te Fransa serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Hazırsanız başlayalım. Bugün monarşik bir Fransa oynayacağız. Almanya'nın saldırılarına, İtalyan saldırılarına karşı dayanmaya çalışacağız. Eliza da katılmayacağız. Şöyle hemen hangi fokustan? Şu fokustan başlayalım. Hemen PP veriyor çünkü 5 günde. Research olarak endüstriden başlayalım. Arkadaşlar bu arada hangi tank basarız? Heavy mi bassak acaba? Medium basalım ya da. Aynen medium. Şöyle hepsine eksimiz olduğundan ben Naval Dockyard'la başlıyorum genellikle. Daha uygun oluyor. O zamana kadar ekonomik sorunlarımızı çözeriz. O zaman başlatalım zaman. İkinci fokus. Buradan devam edelim mi ya? Devam edelim. Tamam hadi 5 gün. Düşünmeye ne gerek var. Ardından şuradan 200 PP'mizi alalım. Şunları hızlıca bitirirsek eğer faydamız olur. Ben bunu niye gittim? Non-align'e kapalı. Yo tamam zaten kalıyormuş. Tamam sıkıntı yok. Bunu gidelim. Tamam. Ardından başlayalım artık Fransa'yı geliştirmeye. İnşallah baget olmayacağız. Ne oluyor? Bonaparte. Hemen buna basayım falan neyse. <laughs> Rhineland'i verdik. Küçük bir taviz. Burada ne diyor? Monarşist mi olmak istiyorsun yoksa Bonapartist mi? Bonaparte bence daha uygun. Bonapartist olalım. Hocam gidelim.
Gardez vos rangs.
Vay. Buna da gidelim. Uçağımızı hazırlayalım diyecektim de 3 tane research slotta anca rüyanda <laughs> görürsün. Öyle de geçtik. Şu boş, şunu kapat. Demobilize ekonomi diyor. Erken geçirdi bizi. Buradan açık endüstri. Ufak bir geçit töreni. Bence yapılmaya değer. Almanlar girmeden son 3 yılımızı, hatta 4 yılımızı değerlendirelim. Ben gireceklerine inanmıyorum. Öyle dedim. Demezler ya. Daha nereye girecek? Burada Alsace-Lorraine'de Maginot hattı varken değil mi? Ne yapabilir ki? Belçika'yı da savunuruz. Mis. Bunu gidelim. Bu zaten kısa süreli. Bunu al. Şunu al. Çark gidelim. Vive la France. Şimdi askerleri bir çağıralım hocam buraya.
Paré.
Hepiniz buraya gelin. Hepiniz. Hepsi buraya gelsin. Bir orduyu halledelim. Gelin sen buraya sen şuraya diye. Gelin gel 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 gel. Gelin lan hızlı ol. Müfettiş gelecek hadi. Şimdi hocam Almanya sınırda bekliyor. Bakın ben burada konuşma yapıyorum hala gelmiyorsun. Hadi. Ulan nereden asker geliyor? Hepsi şuradan. Evet ordular geldi. Buradan şu piyadeleri bir seçelim.
Gardez vos rangs.
Bunları getirelim. Hepsini düz Infantry Division yapalım. Kolonyal sil.
Gardez vos rangs.
Bütün boşları silelim ya. Mesela bunlar boş. Boş birlikler ne gerek var?
Gardez vos rangs.
Şu 3 division'ı da sil.
Attention.
Evet bagetlerimizi hazırladık.
Gardez vos rangs.
Evet baget askerler burada.
Attention.
Bakalım ölmezlerse yaşarlar. Tank da basmayacağım burada.
Gardez vos rangs.
Biz piyade savunması yapacağız. Almanya ayağını denk alsın. Bir 24'lük şu tarafa çekelim. Evet Maginot'a bak ya. Şuna bak şuna. Burayı yıkabilirler mi? Allah aşkına.
Paré.
Umarım tersten girip yıkmazlar. Oğlum şu sedanı yarmasınlar. Çekelim askerleri. Bir 24'lük basalım.
Baget olmak istemiyorum. Baget olmayacağım. Baget olmuyorum ki ben, niye baget olayım? Bir sebebim var ya. Allah, ne oluyor? Ne oluyor abi burada? Korluyoruz. Yok yok. Bize tüfek lazım ya. Şimdi tarihsel olmasın, tüfeksiz girdi demesinler. Bize hele bir tüfek gelsin de. Sonra diyorlar Fransız işte olur diyorlar. Dur. Destroyer lazım. 100 tane basarız. Napolyon referandum. Bas. 3. İmparatorluk diyoruz. Ben burada liberal kralı seçmeyeceğim. Yok. Bu kral değil. Ben bunu seçerim. Neden? Napolyon fotoğrafı var çünkü. Liberal kral mı olur? Hatay. Al senin olsun. O Hatay'ı atamamış. Yeah. Die. Bombardıman uç. Ulan ne oluyor? Yine national tatil, milli tatil oldu. Al tatil olsun. Olsun tamam al. Güzel. Kalkıyor tabii bu. Early Mobilization'a geçmenin şimdi sırası. Buna da gel. Ne diyor? Şöyle olsun. Tamam. Bunu gidelim. Ondan sonra ooo. Bu askerler veteran abi bak. Bunlar nereyi savunur? Bunlar bir şey diyeyim mi? Bence Sedan'ı bunlar savunmalıydı da. Dunkirk'le Lille'de olsunlar. Aynen. Veteran ordular burada olsun. Şimdi ekonomik fokus yapalım biraz da. Şundan. Partial'a geçelim. Ulan ne oluyor ne oluyor al. He, yeni imparatorluk. Tamam şimdi şundan son bir herkes basın. Abi sivil abi. Geçen oyunda bu arada videodan değil. Geçenlerde oynadığım bir oyundan bahsediyorum. Arkadaşlar size gerçekten şakası söylüyorum. 800 fabrikam vardı 40'lı yıllarda. Arkadaşımla oynuyordum. Ya 700-800 fabrikayım. Full sivil basmışım. 300 sivillik, ay 300 fabrikalık Alman geldi. Saldırdı, kaybettim ya. Ya full sivil basmışım, o kadar düşünün. Military yok ülkede, var ama yetmiyor. Almanya geldi düzdü beni. Rezalet bir şey ya. Ben valla kapılıyorum bazen bu sivil basmanın büyüsüne. Bastıkça basasım geliyor. Neden? Basıyorsun. Sonra bakıyorsun sivil bastıkça daha da hızlı basıyorum. Basıyorum, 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 basıyorum. Her taraf basıyorum. Ondan sonra bir gına geliyor. Ama o gına gelene kadar da işte bastığımdan ülke çöp oluyor. Siz siz olun, erkenden militerleşin. Ben de birazdan militerleşeceğim zaten. Maksimum 38.5'a kadar şu an sivil basıyorum. Bu arada şöyle bir bug'ı var. Bug diyeyim artık ya. Ya bir sorun aslında, bunu düzeltmeleri lazım. Biz Napolyon olduğumuzda, Allies'e katıldığımızda bizi Allies'den atıyor İngiliz. Bir bak gibi yani giriyorsun. Sonra sen aynen bak şuna tıklıyorum, giriyorum. Bir iki saniye sonra ittifaktan atıyor.
Gel git gel git falan, siniriniz gerçekten sinir de bozulur yani. Öyle diyeyim. Çok sinir bozucu bir olay. Bakalım şu siviller basılsın. Sedan'dan falan buradan geçemezler. İkişer tane 12 division tutuyor. Alsace Lorraine burası. Maginot hattı var. Burayı zaten hayatta yaramayacağını hepimiz biliyoruz. Önemli olan bu kısım. Şimdi generalle vereceğim bu arada. Şuraya çektik. Evet. Orduları çektik. Bir tek şu Dunkirk'le Lille'ye biraz daha asker çekeceğim. Oraya ne kadar? Şöyle şu 8 division. Ondan sonrası buraya bırakacağız. Division'ların içini arttıracağız. Bir sonraki division'larımızı da İtalya için basacağız. Şu nehirde savunma yaparız artık. Geldi ordular. Şu gelme dur gelsin. Geldi.
Attention.
Şöyle koydum. Tamamdır. Bence burayı hayatta yaramaz Almanya. Uçağı da koyarsak eğer kes uçağını eğer kes uçağı da koyamazsa eğer üstümüze rahatlıkla savunuruz ya. Hatta fighter basacağım. Sırf bunun için fighter basacağım. Ama nereden basayım? Nerede? O nerede orası? Ha bura. Var mı böyle güzel araştırma buff'ı? Medium diyor. Basic small airframe. Ama biz araştırdık ki. Nerede? Var mı? Heh bak bu. Erkenden geliyor. Tamam. Koşalım. Koşalım onu alalım. Defansçı varsa gelsin abi. Defansçı varsa iyi olacak. Türkiye'ye niye yardım edeyim? Babamın oğlu mu? Gördüğünüz üzere burayı bence hiçbir şekilde yaramaz ya. Ben şöyle dayanacağım ya, bilmiyorum. Belki Benelux alırım. Yani Benelux dediğim Belçika, Lüksemburg ve Hollanda devletleri. Şuradaki 3 devlet. Oraları alıp devam da edebilirim. Bilemiyorum. Ama şu savunma hattını hayatta yaramaz Almanya. Burayı zaten unutsun. Burada da baksana. Şurayı da unutsun. Şura var. Uçağa bir buff da geldi zaten. Münih konferansı gidiyor. Şu an Şuretland'ı alacak. Oo, devam ediyor. Acaba girsem mi buradan? Ya tamam hadi bıraktım. Hadi hadi senin olsun hadi. Aslan parçası hadi. Düşman büyütüyoruz ama. Bakalım topçu da gerekecek. Bu arada 38'in ortasına geldik. Şunları unut unut unut. Artık military. Bas bas bas. Şunu da al. İyi mi basıyoruz? Aynen iyi. Bir 24'lük asker de zaten İtalya savunmaya yeter. Ay yapacağınız işe. İkide bir geçit töreni geçit töreni. Vichy'de çıksın bunlar. Limited'a geçelim. Manpower gelsin. Afrika'yı savunmasak mı ya? Savunmayacağım. Direkt Avrupa'ya. Bam güm savaşalım. Aha da geldi. Gel. Gel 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 gel. Çık abi çık. Taze taze fırından çıkmış ordular. <laughs> Umarım savaştan sonra fırından çıkmış olmazlar.
Gardez vos rangs.
Ah. Şöyle nehir savunması yapalım. Hay yapacağınız işe. Tamam. Tatil. Tamam bu nehri savunuruz hocam. Supply var mı? Var. Her şey mükemmel. Korsika'yı da savunmayacağım. Kalsın öyle. Oo, sivil veriyormuş bu bayağı. Alalım. Yine bak sivil işine düştüm. Vallahi ölmeyelim. Lütfen. Şu siviller de gelsin hocam. Son siviller olsun artık military. Militerimizi basalım. Geliyor geliyor ya. İyi. 17.000 tüfek falan.
Fena değil yine. Şöyle yapalım. Hatta Infantry Division'ımızın içine. Tamam. Aa, dürbün ekleyemiyorum şu an. Onu da ekleriz bir yere. Böyle iyi. Hatta şunu da verdim mi tam da piyade olduğu belli oluyor. Kuru piyade ya. <laughs> Tam bir kuru piyade. Aa, bu tüfek lazım. Yeni tüfeği de koyalım. Daha yavaş basacağız ama yapacak bir şey yok. Bas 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 bas. Militer lazım. Koy. Koy, tamam. Heh, böyle ya. Şuna da gidelim. Burada da bir de şunu da gidelim. Bu çarkı bitirmişiz. Burada adamlarımızı alalım. Böyle güzel. Mükemmel. Harika. Full artı full. Mükemmel bir ülke. Bence hiç kimse bir şey yapamaz bu saatten sonra. Sadece manpower sıkıntısı var. Ben de bunu sıkıntı olarak görmüyorum açıkçası. Toplarız ya illa bir yerden. İlla ki toplayacağız. Oradan buradan bir yerden. Hiyerarşide gidelim. O zaman 39'a da girmişiz ya. Daha yeni girmişiz. Arkadaşlar yavaştan video o zaman bitirelim. Gördüğünüz üzere piyadelerimizi sınıra çektik. Uçağımız gelecek. Bir gün gelecek. İlla gelecek. Ben inanıyorum. Gitmeyi unutmuşum. Fakat bir sonraki videoda uçağımızı da alırız. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.